Hmm, yine başlıyoruz.
Kim bilir nerededirler? Zeynep, bize Yedikule Zindanları hakkında bilgi verebilir misin?
Ben de ona bakıyordum. Bizans döneminde yapılmış. Misafir kralları karşılamak için. Sonra gözetleme kuleleri eklenmiş. Sonra hapishane olarak kullanılmış.
Ne çok şey için kullanılmış öyle.
Durun, daha bitmedi. Devletin hazinesi buradaymış bir dönem. Sonra hayvanat bahçesi olmuş. Sonra da kız sanat evi.
Arkadaşlar bölüyorum ama misafirlerimiz var.
Hı?
Ee, vay vay vay.
Ah.
Kimleri görüyorum? Mehmet ve ekibi buradaymış.
Ee, şey, şey e, kaçmayacak mıyız patron?
Heh. Küçücük çocuklardan neden kaçalım Azmi? Onlar bize ne yapabilirler ki? <laughs>
Hmm.
Emin misin patron? Ee, şöyle bir düşünüyorum da.
Ne? Ha, ee,
Oho!
Onların hepsi geride kaldı Azmi, sen merak etme.
Öyle mi dersin Gürgen?
Aynen öyle diyorum küçük hanım.
Koşun çocuklar, yakalayalım onları.
Hmm. Koşun bakalım kim kimi yakalayacak. <laughs>
Ha?
Hı?
Ha?
Neredeyiz biz?
Tuzağa düştük.
Olamaz. Ben çıkmaya çalışacağım.
<laughs> Boşuna uğraşma hanımefendi. Hayatta çıkamazsınız.
Buradan bir çıkarsak görürsün sen.
Tabii tabii görürüm. <laughs> Azmi getir onları.
Peki patron.
<laughs> Hadi bakayım uslu durun. Onları zindan kulesine götür Azmi. Dur dur vazgeçtim. Az sonra götürürsün. Sürprizimi onların da bilmesini istiyorum.
Ne sürpriziymiş o?
İşte burada. Ta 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 tam. <laughs>
Ha?
Nasıl ama? İşte kendi üretimim olan muhteşem cihazım.
Hı?
Hmm.
Ne işe yarıyor bu?
Amma da cahilmişsiniz. Bunun adı ışınlayan üç bin Z. Az sonra bu gördüğünüz koca Yedikule zindanlarını çölün ortasına ışınlayacak. Tabii sizinle birlikte. <laughs>
Hı? Çok beklersin Gürgen.
Hmm, neden? Sen mi engelleyeceksin beni? Yoksa neredeyse senden daha büyük olan bu iltihabın mı?
Ha?
<laughs> Götür onları Azmi.
Tamam patron.
Bak bu Mehmet'i iyi bağla. Grubun lideri her yerde karşımıza çıkıyor. Ne yapacağı hiç belli olmaz. He?
Hı?
Ne yapıyorsun sen?
Not alıyorum patron. Kimi nasıl bağlayacağımı unutmamak için.
Hmm. Aferin, disiplinli çalışanları severim. Yaz o zaman. Elif'i de sıkı bağla. Bakma böyle göründüğüne. Çok tehlikeli. Zeynep'i de sıkı bağla ki tabletini kullanamasın. <laughs>
Hı? Peki bunu ne yapayım patron?
Onu sıkı bağlamana gerek yok. Nasıl olsa bir şey yapamaz. <laughs>
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidelim. Yürüyün hadi.
Son hazırlıkları yapmalıyım. Az sonra şenlik var. <laughs> Tam güce getirelim. Sonuçta kocaman burası. Eğer işe yararsa tüm İstanbul'u bununla yok edebilirim.
Hadi yürüyün, yürüyün.
Yürüyoruz işte.
İşte geldik. Patronun dediği şekilde bağlayacağım sizi. Geçin bakalım sıraya. Hmm. Sen Mehmet'sin. Sıkı bağlamam lazım. Hı. Bakayım. Seni de sıkı bağlayacağım.
Beni sıkı bağlamana gerek yok.
Oldu işte. Hiç boşuna uğraşma. Bu sefer kandıramayacaksınız beni. Hadi ben gidiyorum. Çölde size kolay gelsin. <laughs> Bu arada dikkat edin. Çok soğuk olur orası.
Soğuk olan kutuplar bir kere, çöl sıcak olur.
Ne yapacağız Mehmet?
Artık hazır.
Geldim patron. Ben de hazırım.
Hallettin mi bakayım?
Hı, hallettim. Tüm dediklerini yaptım.
Aferin. Son zamanlarda gözüme girmeye başladın ha. Neyse, vakit geldi.
Çok sıkı. Olmuyor, çözemiyorum.
Belki ben başarabilirim. Başardım.
Harikasın Ali. Koş hadi. Fazla zamanımız yok.
Tamam ama onu tek başına nasıl durduracağım?
Bir yolunu bulmalısın. Hadi koş.
İşte geliyor. Eh,
Başardım! Başardım! Yaşasın!
Ali?
Ha? Siz nasıl kurtuldunuz?
Elif'in çabalarıyla tabii ki. Ya sen ne yaptın? Gürgen ve Azmi nerede?
Ee. Hmm. Sen o çocuğu sıkıca bağlamadın mı? Gel buraya Azmi, gel dedim. Nasıl olsa yakalayacağım. Gel, kaçma, kaçma dedim Azmi.
Yine mükemmeldiniz çocuklar.
Teşekkürler Çınar ama Ali'nin sayesinde.
Farkındayım, iltihabı da geçmiş.
Aa, ben onun farkında değilim ama. <laughs>